Gökteki hilal Ramazan'ı, Ramazan hilalini görmeyen der ki benim nazarımda ay yoktur. Benim yanımda görünmüyor. Ben göremiyorum diyor. Ama işte ben gördüm diyor. Bak orada diyor. Şişiyor. Ama 100 bin kişi görmedi diyorlar. Sen yalan anlarsın. Evet. Çünkü gökte hilal Ramazan'ı görmeyen der ki benim nazarımda ay yoktur. Benim yanımda görünmüyor. Başkası da nazarında yoktur der. Daha başkası öyledir. Her biri kendi nazarında yoktur der. Her birinin nazarları ayrı ayrı. Ve nazara tabi olan sebepler ayrı ayrı olabildiği için davaları da ayrı ayrı olur. Birbirine kuvvet veremez. Fakat ispat edenler demiyor ki benim nazarımda ve gözümde hilal var. Belki nefs emirde, vaki hakikatte, belki nefs emirde yeryüzünde hilal vardır, görünürdür. Görenler bütün ayrı aynı davayı ve nefs emirde vardır der. Demek bütün davalar birdir. Nefsedenlerin davaları ayrı ayrı olduğundan davaların ayrı ayrı olur. Nefsine hükmedemiyorlar. Nefsine yasak geldi. Çünkü nefs-i emirde nefis ispat edilmez. Çünkü ihata lazımdır. İhata lazımdır. Yani yok demek için diyor, alacak bir yerine, yok demek için diyor, bütün görecek diyor. Ezel ebed, bütün kainat, bütün kehkeşanlar her tarafına bakın, bak, bak, yok cennet cennet diyor. Onun için edebilir diyor. Anlaşıldı değil mi? İhata lazım yani, hepsi kapalı, ihata yani.
Bunlar arkadaş inkar etmek
Yok, yok diyor.
Yok desin diye itibar ediyor.
Ya. Nefyedenlerin de nazarları ayrı ayrı olduğundan davalar da ayrı ayrı olur. Nefs-i emre hükmedemiyorlar. Çünkü nefs emirden hükmedilmez. Çünkü ihata lazımdır. Vel ademül mutlak la yüsbetu illa müşkatın azimetin bir gayde usulü. Evet, bir daha açık şimdi. Evet, bir şey dünyada var desen, yalnız o şey göstermek kafi gelir. Eğer yok diye nefyetsen, bütün dünyayı eleyip göstermek lazım gelir. Ki ta o nefi ispat edilsin. İşte bu sırra binaen ehl-i küfrün biraz kadar etmesi ise bir meseleyi halletmek veya dar bir direkten geçmek. İşte bu sırra binaen ehl-i küfrün bir kadar nefyetmesi bir meseleyi halletmek veya dar bir direkten geçmek veya bir atlamak gibi Mısırlı Misalinde ki binde bir de birdir. Yani ayrı atlarlar herkes. Bir tek ayrı geçer, bir de geçmezler ki. Bir yok olmaz.
Çünkü birbirine yardımcı olamaz. Fakat ispat edenler nefsül emirde Hakkı Teala baktıkları için müdahale ediyor. Kuvvetleri birbirine yardım eder. Büyük bir taşın kalması benzer ki ne kadar elle yapılsa daha ziyade kaldırması kolay olur. Birbirinden kuvvet alır. Ey Müslümanlar, size teşvik eden ve sanat ve sanatkâr ecnebiyeye sevk eden berbat tabiat konuştu tabi bizim adımızın duvarları tabi şey var elhamdülillah. O kadar okuyoruz. O da bir gideceği.
Yedinci nota. Ey Müslümanları dünya!
Yani bir hakikaten böyle şeydir. Bugün derslerinden uzaklaştırmak, bizden bağımsız nesillerin geleceğinin onu izah yani. O geldiği zaman diyor, bütün vatandaşlar diyor şey, yani muzur olur. Adaş var. Evet, yine kardeşim.
Çünkü mürtedin vicdanı tamam bozulduğundan hayat içtimaiye zehir olur. Ondandır ki ilmi usulde mürtedin hakkı hayatı yoktur.
Bir falan yani.
Kafir eğer zimmi olsa veya musalaha etse hakkı hayatı var diye usul-i şeriatın bir düsturudur. Hem mezheb-i Hanifiye'de ehli zimmeden olan bir kafirin şehadeti makbuldür. Fakat fasık merdud şehadettir çünkü haindir. Ey bedbaht fasık adam! Fasıkların kesretine bakıp aldanma ve ekseriyetin efkarı benimle beraberdir deme. Çünkü fasık adam fıskı isteyerek ve bizde talep edip girmemiş, belki içine düşmüş çıkamıyor. Hiçbir fasık yoktur ki salih olmasını temenni etmesin ve amirini ve reisini mütedeyyin görmek istemesin. İlla ki eliyâzu billah irtidad ile vicdanı tefessüh edip yılan gibi zehirlemekten lezzet alsın. Ey divane baş ve bozuk kalp!
Ey divane baş, aklında özünü bozukluğu diyor.
Ve bozuk kalp! Zanneder misin ki Müslümanlar dünyayı sevmiyorlar veyahut düşünmüyorlar ki fakr hale düşmüşler ve ikaza muhtaçtırlar ta ki dünyadan hissesini unutmasınlar. Zannın yanlıştır, tahminin hatadır. Belki hırs şiddetlenmiş, onun için fakr hale düşüyorlar. Çünkü müminde hırs sebebi hasarettir ve sefalettir. El harisu haibun hasir, durup hükmüne geçmiştir. Evet, insanı dünyaya çağıran ve sevk eden esbab çoktur. Başta nefis ve hevası ve ihtiyaç havası ve duyguları ve şeytanı ve dünyanın suri tatlılığı ve senin gibi kötü arkadaşları gibi çok daha iyiler var. Halbuki baki olan ahirete ve uzun hayat ebediye davet eden azdır.
Eğer sende zerre miktar bu biçare millete karşı hamiyet varsa, uluvi himmetlerinden vurduğun yalan olmazsa, hayat-ı bakiye yardım eden azlara imdad etmek lazım gelir. Yoksa o az gayeleri susturup çoklara yardım etsen, şeytana arkadaş olursun. Aya zanneder misin? Bu milletin farklı hali dinden gelen bir zühd ve terk-i dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin'le Hint'teki Mecusi ve Berahime ve Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Hem görmüyor musun ki zaruri huttan ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları.
Bir Avrupa zalim kafirleri
Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları desiseleri ya çalar veya gasp ediyor. Sizin cebren böyle ehli imanı mimsiz medeniyete sevk etmekteki maksadınız, eğer memlekette asayiş ve emniyet ve kolayca idare etmekse katiyen biliniz ki hata ediyorsunuz, yanlış yola sevk ediyorsunuz. Çünkü itikadı sarsılmış, ahlakı bozulmuş yüz fasıkın idaresi ve onlar için de asayiş temini binler ehli salahatın idaresinden daha müşkildir. İşte bu esaslara binaen ehli İslam dünyaya ve hırsa sevk etmeye ve teşvik etmeye muhtaç değildirler. Terakkiyat ve asayişler bununla temin edilmez. Belki mesailerinin tanzimine ve mabeyinlerindeki emniyetin tesisine ve teavün düsturunun tesirine muhtaçtırlar. Bu ihtiyaç da dinin evamiri kutsiyesiyle ve takva ve salabeti diniye olur.
ya. Yani bir cümle okuyacakmışlar. Geçen gidelim. Böyle hemen fazla durmadım vardı. Bunu dersi bazı okurdu. Ama bir müdafasından olmaya Afyon'daki 8'deki böyle bir cümle okuyacağız. Uzun da. Madem ki devlet laiktir, bizim dinimize ne karışıyor? Bizim eşratı saat, yani kıyamet alametleri, meselelerini öğrenmemiz, dilediğimize Mehdi vesaire dememiz onu ne alakadar ediyor? Zat-ı uluhiyetin alenen inkar edildiği ve erkân-ı dinin, dini rükünlerinin, esaslarının müftehirane tenzif edildiği ve onun yerine faniler ilahlaştırılarak kendilerine haşa yaratıcılık isnat edildiği bir devirde bizim bir insana Mehdi dememiz çok büyük bir cürümdür.
Yani diyor, onu düşemiyor. Öyle diyor. Mehdi peygamber değildir. Havval beşer de değildir. Dini celil İslam'ı izaz ve ilaya eleşşide temamı bir insandır. Fakat teyid Muhammediye mazhar bir insandır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mehdi kelimesi mervi mebni gibi ism mef'uldür. Hidayetin ayrılmış manasındadır. Bunda ne gibi fevkalade varda tehaşi buyruluyor, korkuluyor. Mehdi'yim diye dava eden yok. Ortada menemenin eserkeşleri de yok. Ortada bir hakikati ulya, bir nurgussi meydandadır. Mehdi, eğer Mehdi insanların hidayetine sebep olan bir insan demek ise, bu kadar evsaf-ı bergüzideyle neşidat yapan bir insana ve bir esere Mehdi demek çok büyük bir ebdal ve tezattır. Ruhlar için El Fatiha. Hadi tamam, tabii ki. Kardeşler, aramızda üstadı bölümlerinde çalışıyoruz. Son şeyinde hastalığın 10 gün var, 15 vaktine böyle üzerine sesi çıkmıyor böyle şeyler. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Ben 5 kum dedim, hep 4 kum. Ben de kırdım. Merak etmeyin diyor. Baba için bile bir beş oluyor sonra böyle. Yani sarılmış diyor. Elhamdülillah için. Yani sohbet devam ediyor öyle. Hemen bir şey daha bundan herhalde Mustafa Bırakan hoşuna gidecek. Son 3 ay beraber kaldık. İstanbul'da beraber 50 senesinde şeyde, Bara'da. O mescide bazı bir şey var ya, sen yine bazı mescit var. Orada ben gördüm onları. Hatta o gelsin ben kıldım. Sonra evvel gidiyor, dışarıda olduğu için evvel kıldım. Çocuklarımız böyle beraber. Biz fazla başladık, ben dua yapıyorum yani. Fakat Ceylan da abdesti geç almış, zaten camiye koşmuş. Camiye koşarken üstadın öyle o kapı vardı, orada ağaçlar var yine. O kapıyı örtmemişler, fazla şeyim diye. Üstad erken çıktığı için bakıyor kapı kapalı. Ben bilmiyorum. Ceylan evvel çıkmış burada yani. Namazdan dönüşte. Ben de gittim şu odama doğru, üstad orada. Baktım Ceylan böyle şey diyor, rahmetullahi aleyh. Böyle iyi gibi. Ne oldu dedim ya, ya dedim, kapıyı açık görmüş. Çok iffetten dedi böyle şey dedi. Halbuki dedi zaten sen de anahtarı odada kilitli cebinde zaten. Zaten dedi kapı ağaçtan yani. Üflesen dedi zaten kırılacak yani. Yani böyle yani. Gel şey, çevir gibi şey de yani. Bak bunu dedi, hem bu silahı da var dedi. Sırf onu askerden de falan dedi ya böyle bir. Tekrar zil çaldı, ben gittim böyle baktım. Böyle kapıyı yanım. Bir şey yemiş de ağzını böyle yanında, böyle yapıyor. Gelen çadır gelsin. Beraber geldik.
Dedi, Ceylan evladım, gel hıfzıllahi var amma dedi. Biz hakim ismine muraatla mükellefiz. Yoksa tokat yeriz dedi. İki defa söyledi. Hıfzıllahi var gerçi ama var. Hakim ismine muraatla yani itaat etmekle, riayet etmekle mükellefiz. Yoksa tokat yeriz dedi. Hakim ismi şerifine yani. Yani Allah'ın kainatı o hikmet ilahiye sebepler şerifi yani. Allah, Allah'tan bilecek, itikadı dahi o. Fakat sebep dersi olduğu için o da elde sebep istemek yani. Her sebebe kalpten sonra esbaba yani teveccüh edecek. Aklınızda kalsın. Değil mi Ceylan ne gibi? Sen diyemezsin. Bu da bu Türk Ceylan bak. O bir Ceylan. Buraları Fatiha. Bir tane alacak.
Abi saat 9'a kadar buradayız.
Şimdi arkadaşlar tabii yani bu benim ama eskisi Reşat Bey vardı binbaşı. 51'de. Bizim başçavuş İbrahim Bey biraz itaat böyle şey işte söyle. Tabii böyle şey biraz az şey, he? Tertip giderken yolda merkezde onu tahrik etmişler binbaşı falan. Şey halinde bulunmuş. Aynen böyle. Onu biraz derken ha bakalım bir bin arkadaşlar ondan hadi o mahkemeye falan böyle şey yapmışlar mesela. Reşat Bey müthiş kızmış geliyor. Olur mu ya diyor. Bu İbrahim Bey'in yaptığı böyle efendim böyle böyle hep biz açıkladık yani olacaktı. İşte böyle anlatıyor şey diyor. Sen dedi ne olmuş anlamıyorum. Sen de olur mu dedi. Böyle böyle dedi, şey oldu şimdi hadi. Bu aleyhine konuşuyor. Yok diyor. Yok yok dedi. Oğlum şerefini kurtarmış dedi. <laughs> Siyah almasın ya şimdi.
Yani o saf, samimi konuşmuş.
<laughs> Doğru.
Bundan karşıtı konuşuyor. Allah.
Öyle
<laughs>